Peki bir sonraki soru hanımlar beyler. Üretim fonksiyonunda zaten bir birim, ek birim, son birim gibi unsurlar varsa ortalama bir şeyden değil, sabit bir şeyden değil, marjinal bir şeyden bahsediyoruz değil mi? E artan ne? Toplam ürün. O zaman şöyle bir şeyden bahsediyoruz biz. Marjinal ürün diyelim. Formülü çok basit olacak değil mi? Toplam üründeki değişim bölü miktardaki değişim. Buradaki miktar girdi miktarı olabilir. Emekse emek olabilir. Fark etmez. Dolayısıyla cevap çok rahat şekilde marjinal bir değer olduğu için marjinal ürün şeklinde verilebilir. Bir de böyle marjinal değer diye bir kavram var. Onu da not olarak vermek istiyorum. Marjinal değer dediğimiz şey de şu. Notlarınızda kalsın. Aslında benzer mantık. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Cobb-Douglas üzerine kurulmuş bir soru olduğu için Cobb-Douglas fonksiyonunu yazacağım. Miktar eşittir A çarpı K üzeri alfa L üzeri beta. Burada en bilinmesi gereken şeyler şunlar. Buradaki A ölçek ve teknoloji gibi verimliliği yaratan unsurları gösterir. K sermaye, L emek. Bunu zaten hepiniz rahatlıkla bilebilirsiniz. Ama şunlar bence kıymetli. Şuradaki alfa K'nin üzerine bakın. Dolayısıyla sermayenin üretim esnekliği, elastikiyeti. Bu beta da L'nin üzerinde olduğu için emeğin üretim esnekliği. Bütün esneklikler gibi bunlar da aslında aynı mantıkla yapılır. Marjinal ürün bölü ortalama ürün. Fakat aradaki fark şu. Bu L'nin üzerinde olduğu için emeğin marjinal ürünü ortalama ürünü. Bu da sermayenin üzerinde olduğu için sermayenin marjinal ürünü bölü ortalama ürünü olacak. Tamam mı? Dikkat etmenizi istediğim yerlerden biri bu. Bununla birlikte bunun en önemli unsurlarından biri alfa ve beta'nın toplamı. Eğer birden büyükse burada ölçeğe göre artan getiri ya da verim nasıl derseniz. Eğer alfa ile beta'nın toplamı birden küçükse ölçeğe göre azalan getiri. Eğer bu tabii ikisi birbirine bire özür dilerim eşitse ölçeğe göre sabit getiri söz konusudur. Bununla birlikte burada çizeceğimiz eşürün eğrisi tabii ki önemli. Çünkü burada ikizkenar hiperbol bir eşürün eğrisi çizilir. Bunun esprisi ne? İkizkenar hiperbol olması şunu demek, şunu bize verir. Buradaki ikame esnekliği bire eşittir. Şimdi ikame esnekliği dediğimiz şey ne? Girdilerin birbiri yerine kullanılabilme imkanı. Burada ikame esnekliğinin bir olması sizi şu konuda şaşırtmasın. Aa, o zaman marjinal teknik ikame oranı da mı öyle? Hayır, dış bükey ikizkenar hiperbol olduğu için burada marjinal teknik ikame oranı standart bir eşürün eğrisinde olduğu gibi Azalan olacaktır. Peki sorunun cevabı nedir? Cobb-Douglas tipi bir üretim fonksiyonu dediği için marjinal ikame olmaz zaten. Yani hiçbir şey bilmiyorsan bu ikisinin eşlenememesinden, eşleşememesinden bile cevabı yakalayabilirsiniz. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. Diğerlerine galiba birçok şeyde açıklamış oldum. otuz dörde ne diyorsunuz? Klasik bir soru. Güzel. Sermaye bir üretim faktörüdür. Ne alır karşılığında? Faiz alır. Diğer bir üretim faktörü emek, ücret alır. <clears throat> Diğer bir üretim faktörü doğal kaynak ya da toprak da denir, fark etmez. Rant alır. Bir de girişimci var. Bu da neyin peşinde? Olursa kar, olmazsa zarar. Bunun güzel bir ayrıntısı var. Girişimci kar bekliyor ya, zarar da elde edebilir. Bazen G U I'de şöyle bir soru da çıkıyor karşınıza. Diyor ki hangisi negatif gelir elde edebilir? Üretim faktörlerinden hangisi negatif gelir elde edebilir dediğinde cevap girişimci oluyor. otuz beş buyurun sizde. Güzel. Üretim imkanları eğrisi dediğimiz şey eksenlerinde üretilen malları barındıran ve bir ülkenin üretim olanaklarını gösteren eğridir. Eğer yeni insan gelmişse bu yeni bir, daha doğrusu daha çok, daha fazla üretim imkanı demek olacağından bu eğri sağa kayar. Evet, burada M R S midir? Hayır. Marginal Rate of Transformation olduğunda marjinal dönüşüm oranı var burada. M R S'nin Marginal Rate of Substitution, yani marjinal ikame oranı. O aynı zamanda eğimi. Var mı başka soru? Şimdi uzun dönem üretim analizinden bahsetmiş. Bu kısa ve uzun dönemi ayırırken dikkat etmenizi istediğim birkaç şey var. Mesela şöyle bir kendimize tablo yapalım. Kısa dönem diyelim ve uzun dönem diyelim. Kısa dönemde ne vardır? Mesela sadece değişken girdi değişir, değil mi? Uzun dönemde ise tüm girdiler, yani hem sabit hem değişken girdiler değişir. Peki burada kapasite artışı olur mu o zaman? Hayır, kapasite değişemez. Öyle bir zaman yok ama burada kapasite değişir. Burada hangi kavram geçerli? Azalan verimler kanunu geçerliyken burada ise ölçek ekonomileri kavramı, içsel ekonomiler kavramı geçerlidir. Bununla birlikte burada üretim için elastikiyet genelde zaman esneklik ilişkisini de göz önünde bulundurursak düşük. Burada ise esneklik yüksektir. O zaman otuz altının cevabını alalım sizden. Aşağıda bulunan uzun dönem üretim analizi, analizi ile ilgili hangisi doğrudur? Üretim faktörleri artış oranı ile üretimdeki artış oranı aynı olduğunda ölçüye göre artan getiri vardır. Hayır, ölçüye göre sabit getiri vardır burada. Uzun dönemde tüm girdiler değiştirilemez, sadece değişken girdi. Tam tersi. Çıktı miktarı girdi miktarının daha fazla artar.
E, ta, ters de olabilir. Kısa dönemde arz esnekliği yüksektir demiş. Olmaz. Üretimdeki artış oranı, üretimdeki giriş girdilerdeki artış oranının daha fazla olduğu durumda ölçeğe göre artan getiri vardır. Güzel. otuz yediye ne dersiniz? üç üretim tarzı verirler genelde burada. Birinci üretim, ikinci üretim ve üçüncü üretim diye. Bunları böyle örneklerle de vermeye çalışıyorum. Şöyle, birinci üretim dediğiniz şey ham maddeyi çıkarmak. Örneğin petrolü çıkarmak. İkinci üretim elde ettiğini dönüştürmek, yani petrolden mesela benzin ortaya çıkarmak. Üçüncü üretim de hizmettir. Dolayısıyla burada üçüncü üretimi sorduğu için hizmet sorunun cevabı olacak. Yeni bir maden cevheri keşfediyorum. Öyle böyle olmuş. Bu durumda hangisi, daha doğrusu bu durum hangisiyle tanımlanır? Ne diyorsunuz buna? Bugün Marshall'ın bir şeyini, makalesini okudum. Gerçekten o dönem için çok vizyoner laflar etmiş. D'ler geliyor. Yeni bir maden cevheri keşfetmişim. Bu da öteki maden cevheri piyasası, demir çelik endüstrisi, dayanıklı tüketim malları gibi bir sürü yere etki etmiş. O zaman burada kısmi değil, genel denge analizi olur, değil mi? Tanımlarını vereyim bunların. Kısmi denge analizi Marshall, genel denge analizi Walras tarafından ortaya atılmış iki kavramdır. Denge koşulları değişmiyor ve ha- hareketsiz olduğu varsayılıyorsa söz konusu analiz statiktir. Denge koşulları değişiyorsa ve hareketli ise dolayısıyla bu durumda da dinamik bir analizden bahsederiz. Var mı problem? otuz dokuz. Bakalım. Şimdi üretim fonksiyonu verilmiş. Leontief'te girdiler burada tamamlayıcı. Tamamlayıcı olduğu için marjinal teknik ikame oranı yok. Doğru. Cobb-Douglas'ta nasıl bir e, eş ürün eğrisi çiziyoruz? Dış bükey bir eş ürün eğrisi çizdiğimiz için burada marjinal teknik ikame oranı bir değil azalandır. Bir olan neydi hatırlayın? İkame esnekliğiydi. Doğrusal bir üretim fonksiyonu varsa burada da girdiler tam ikameydi. Dolayısıyla burada marjinal teknik ikame oranı, marginal rate of technical substitution'dan geliyor burada. Marjinal teknik ikame oranı sabitti değil mi? Ne peki sonsuzdu? Bravo. İkame esnekliği güzel. O zaman galiba bu da doğru oluyor. Marjinal teknik ikame oranı diyelim ki bir ve üç doğru. Cevap iki. Yalnız iki.